Herkese merhaba. April in Moscow kısa hikayemizi incelemeye devam ediyoruz. İncelemenin sonundaki dinlemeyi yapmayı unutmayın. Birkaç kez dinlemeniz buradaki öğrendiklerinizi pekiştirmeniz açısından iyi olacaktır. Hadi incelemeye başlayalım. Back in Moscow. Moskova'ya geri dönüşte there is a lot to do. Yapacak çok fazla şey vardı. Do yapmak demek biliyorsunuz. Yapmak. A lot. A lot çok fazla. A lot to do yapacak çok şey. There is biliyorsunuz, there is, there are bir şeyin olduğunu anlatmak için kullandığımız kalıp. All the dancers, tüm dansçılar work very hard. Very hard oldukça fazla. Fazla zor anlamına da gelir. Work very hard oldukça sıkı çalışmak. And have no free time. Free time boş zaman. Have biliyorsunuz sahiplik anlamına gelir. Burada no olumsuzluğuyla boş zamanların olmadığını söylemiş. Bunu şöyle de söyleyebilirdik. They don't have free time. Boş zamanları yok. April is tired. Tired yorgun. Sad too ayrıca üzgün de. Too de anlamı katıyor. April yorgun ve üzgün neymiş? She wants to see Nikolai again. Again tekrar. İstemek. İster. Kimi ister? Görmek ister. Nikolay'ı görmek ister. But how? Nasıl? She thinks. Nasıl diye düşündü. Where? Nerede? When? Ne zaman? He is in the country. Kırsal, o kırsalda. And I am here in the Moscow. I am here in Moscow. Ben Moskova'dayım. Then sonra the British Dance Company's Big Night arrives. Arrive varmak anlamına geliyor. British Dance Company'nin büyük gecesi artık varmış, gelmiş yani. Good luck everyone. İyi şanslar everyone, herkes. Herkese everyone. Herkese good luck. İyi şanslar dileğinde bulunmuş. Says, söylemiş Maria. The evening goes very fast. Gece hızlı ilerledi. April only thinks about one thing. April sadece bir şey hakkında düşünmüş. Green Oceans. But then 2 hours later the music stops. İki saat sonra müzik durdu. She stands. Dikilmek. Stand. Ayakta durmak.
Under, altında. Neyin altında? A white light. Beyaz bir ışığın altında ayakta dikiliyordu. Laura and all the other dancers. Lara ve tüm diğer dansçılar are beside her. Beside yanında demek. Onun yanındaymışlar. Everyone in the theater is throwing flowers. Everyone in the theater. Theater'daki herkes, tiyatrodaki herkes is throwing flowers. Şimdiki zaman çiçekler atmak, throwing. Ne atıyormuş? Çiçekler atıyorlarmış dansçılara. I think they like us. Bizi sevdiklerini düşünüyorum. Says Laura. There is a sad smile on April's face. There is, yine var, a sad smile. Üzgün bir gülüş var. O April'ın face, April's face. April'ın yüzünde. Yes, she says, I think they do. Yes, ben de düşünüyorum onlar. Ben de aynı fikirdeyim demek istiyor burada. 24 hours later, 24 saat sonra, all the British dancers, tüm bir İngiliz dansçılar are at Moscow Airport. Bakın Moscow Airport, burada in değil at kullanıyoruz. At hospital, at stadium. Bunlarda in değil at kullanıyoruz. Özel bir binada, bir yapının içinde olduğumuzu anlatırken in değil at kullanıyoruz. Now I am never going to see Nikolai. Now şu anda I am never asla going to see Nikolai again. Bir daha Nikolay'ı göremeyeceğim diyor. Thinks April diye düşünmüş. And I can't yapamam biliyorsunuz. Can, can't write to him. Ona yazamam diyor. Ya write yazmak. I don't know his muhtemelen burada address, onun adresini bilmiyorum. I don't know, bilmiyorum diyecekken kesilmiş. Then someone says her name. She turns, döndü. Turn dönmek. She turns, o döner. It's Nikolai. Nikolai'miş seslenen. The plane is leaving. Plane uçak, is leaving, leave ayrılmak. Ayrılmak, terk etmek. Uçak ayrılıyor. Says Maria Grant. April looks at Nikolai. April Nikolai'a baktı. He gives her a parcel and walks away. Give vermek. He gives Nikolai ver, ona, her, ona bir parcel vermiş. Paket. Parcel paket. Bu kargolara verilen paketler gibi düşünebilirsiniz. Orada da kullanılır. Kargoculuk sektöründe de kullanılan bir kelimedir. Parcel. And walks away. Walks away uzaklaşmak demek. Paketi vermiş Nikolay ve uzaklaşmış. On the plane uçakta.
April sits, oturmak, next to the Laura. Laura. Laura'nın yanına oturmuş. Her eyes, gözleri are wet, ıslak. She opens the parcel. She opens the parcel. Oh, look, says Laura. It's one of those music boxes. O müzik kutularından biri. The ones in the market. Marketteki müzik kutularından biriymiş. And there is a letter. And bir mektup var. Too. Bir mektup da var. What does it say? Ne söylüyor? But April is too happy. Buradaki too ve buradaki too aynı değil arkadaşlar. Buradaki too çok mutluydu anlamını katıyor. Buradaki too da anlamında. April is too happy to speak. Yani bir şeyi very demiyoruz. Çok derken too diyoruz. Neden? Too biraz olumsuz fazlalık katıyor. Too tired. Çok yorgunum. Yani bir şey yapamayacak kadar aşırı derecede olduğunu anlatmak için very değil too kullanıyoruz. April is too happy to speak. Konuşmak için çok mutluydu. Yani o kadar mutluydu ki konuşamıyordu aslına bakarsanız. She looks at her letter. Can I come and see you England? İngiltere'ye gelmek, gelip seni görebilir miyim diye sormuş. Nikolay mektupta. Oh, Nikolay, yes. Evet diyor April. She thinks, düşünmüş. Yes you can. Yes, gelebilirsin. Bu hikayemizi bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Bu tür videoların faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Devamı gelecek bu şekilde. Şimdi hikayeyi altyazısız orijinal haliyle dinliyoruz. Bu dinlemeyi birkaç kez yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Back in Moscow, there's a lot to do. All the dancers work very hard and have no free time. April is tired. Sad, too. She wants to see Nikolai again. But how, she thinks. Where? When? He's in the country, and I'm here in Moscow. Then the British Dance Company's big night arrives. "Good luck, everyone," says Maria. The evening goes very fast. April only thinks about one thing: green oceans. But then, 2 hours later, the music stops.
She stands under a white light. Laura and all the other dancers are beside her. Everyone in the theatre is throwing flowers. "I think they like us," says Laura. There's a sad smile on April's face. "Yes," she says, "I think they do." 24 hours later, all the British dancers are at Moscow Airport. "Now I'm never going to see Nikolai again," thinks April. "And I can't write to him. I don't know his ad." Then someone says her name. She turns. It's Nikolai. "The plane's leaving," says Maria Grant. April looks at Nikolai. He gives her a parcel and walks away. On the plane, April sits next to Laura. Her eyes are wet. She opens the parcel. "Oh, look," says Laura. "It's one of those music boxes. The ones in the market. And there's a letter, too. What does it say?" But April is too happy to speak. She looks at the letter. "Can I come and see you in England?" Oh, Nikolai, yes, she thinks. Yes, you can.